Değerli basın mensupları, bilindiği üzere bugün baharın gelişini müjdeleyen 21 Mart.
Kadınların siyasette önünü açan lider Erdoğan'dır, dedi. Miting havasındaki katılımla AK Parti'den milletvekili aday adayı oldu.
Bu kararı sizlerle paylaşmadan önce
AK Parti ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın hayata geçirdiği reformlarla kadınların siyasette önünü açtığını belirten Diyarbakır'ın sevilen simalarından Dürdane Beyoğlu, yaklaşık 5000 kişinin katıldığı organizasyonla AK Parti'den milletvekili aday adayı olduğunu açıkladı.
asrın felaketi olarak
Farklı kesimlere ve özellikle kadınlara yönelik çalışmalarıyla dikkat çeken, Diyarbakır'ın annesi olarak değerlendirilen Beyoğlu, 14 Mayıs'taki seçimlerin ülke tarihinin dönüm noktası olacağını dile getirerek, 365 gün boyunca arşınladığımız Diyarbakır sokakları ve dertleriyle dertlendiğimiz vatandaşlarımız niyetimizin ne kadar halis olduğunun en yakın şahitleridir.
rahmet niyaz
Burada bu sürece ortak olmak istememizin nedeni ise kendilerinin bizlere olan güven ve destekleridir, ifadelerini kullandı.
bölgemizin aydınlık geleceği için
Demokrasi tarihimizin en önemli seçimini yapacağız.
görmekteyim.
Diyarbakır'da kadınlara yönelik sosyal çalışmalarıyla öne çıkan, bu yüzden kentte kadınlar arasında sevilen Dürdane Beyoğlu, AK Parti'den milletvekili aday adaylığı başvurusunda bulundu.
14 Mayıs sadece ülkemizin değil, dünyanın odaklandığı, özellikle şer odaklarının ittifaklarla birleştiği, rakamlarla belirlenen masalarda kirli hesapların yapıldığı son 20 yılda Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde
AK Parti İl Başkanlığı'na kendisine destek veren ve kadınların çoğunlukta olduğu 5000'e yakın vatandaşla gelen Beyoğlu, aday adaylığı başvuru dilekçesini parti yöneticilerine teslim etti. 14 Mayıs'taki seçimlerin ülkenin geleceği bakımından tarihi öneme sahip olduğunu dile getiren Beyoğlu, kuruluşundan bugüne kadar Akdavamızın bir neferi olarak ülkemizin ve bölgemizin aydınlık geleceğini AK Parti çatısı altında görmekteyim.
ve adeta ülkeyi resmen kaosa ve eski Türkiye'ye döndürme özlemlerinin öne çıktığı bir tarih olacaktır. Bu yüzden her zamankinden daha fazla safları sıkılaştırıp liderimiz Sayın Cumhurbaşkanımızın yükünü hafifletip omuzlarından almalıyız.
Demokrasi tarihimizin en önemli seçimini yapacağız. 14 Mayıs sadece ülkemizin değil dünyanın odaklandığı, özellikle de şer odaklarının ittifaklarla birleştiği rakamlarla belirlenen masalarda kırlı pazarlıkların sürdürüldüğü son 20 yılda Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde elde etmiş olduğumuz kazanımların sekteye uğratılmak ve adeta ülkeyi resmen kaosa ve eski Türkiye'ye döndürme özlemlerinin öne çıktığı bir tarih olacaktır.
Ülkemizin ve milletimizin ve kadim şehrimize muhabbetle sevdalıyız. Bu yiğit millete ve kutlu davaya minnet ve hizmet borcumuz var. Rabbim nasip eder ve ak kadrolarımız takdir ederse Gazi Meclisimizde şehrimizi temsil ederek kadınlarımızın ve halkımızın sesi olmak istiyorum.
Bu yüzden her zamankinden daha fazla safları sıklaştırıp milletine sevdalı olan liderimizin yükünü hafifletmeli ve omuzlamalıyız, dedi.
Ben sizinle gurur duyuyorum.
Kadınların yüksek teveccühü bu kararı vermemde etkili oldu.
365 gün boyunca arşınladığımız Diyarbakır sokakları, dertleriyle dertlendiğimiz vatandaşlarımız, niyetimizin ne kadar halis olduğunun şahitleridir.
Uzun yıllardır sahada vatandaşlarla beraber olduğunu, insanların dertleriyle dertlenmeyi yaşam biçimi haline getirdiğini anlatan Beyoğlu, bu kararı vermesinde özellikle kadınların kendisine olan teveccühünün çok etkili olduğunu anlattı.
Beyoğlu, ülkemize, milletimize ve kadim şehrimize muhabbetle sevdalıyız. Bu necip millete ve kutlu davaya minnet ve hizmet borcumuz var. Rabbim nasip eder ve ak kadrolarımız takdir ederse Gazi Meclisimizde şehrimizi temsil ederek kadınlarımızın ve halkımızın sesi olmak istiyorum. 365 gün boyunca arşınladığımız Diyarbakır sokakları ve dertleriyle dertlendiğimiz vatandaşlarımız niyetimizin ne kadar halis olduğunun en yakın şahitleridir. Burada bu sürece ortak olmak istememizin nedeni ise kendilerinin bizlere olan güven ve destekleridir.
Anlamlı bir kararı açıklamak üzere
Bu kutlu ve meşakkatli yolculukta Rabbim yar ve yardımcımız olsun.
bu kararı sizlerle paylaşmadan önce neden böyle bir karar verdiğimi sizlere açıklamak istiyorum.
14 Mayıs'ta zafer aziz milletimizin ve milletimizin yegane geleceği olan Sayın Cumhurbaşkanımızın ve AK davamızın olacaktır, şeklinde konuştu. İl Başkanı Aydın, herkesi tarihi seçim için mücadeleye davet ediyorum.
Meydana gelen
Dürdane Beyoğlu'nun aday adaylığı başvurusunu alan AK Parti İl Başkanı Muhammed Şerif Aydın, seçime 2 aydan az zaman kala tüm partililerden sahada daha fazla çalışma yapmalarını istedi.
ve geçen hafta bölgemizde meydana gelen tüm vatandaşlarımıza Rabbimden rahmet niyaz ediyorum.
14 Mayıs 2023 tarihinde yapılacak seçimin sıradan bir seçim olmayacağını ve ülkenin gelecekteki kaderini tayin edeceğini belirten Aydın, tarihin en önemli seçimi olarak gördüğümüz bu seçimde Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın yeniden çok daha güçlü şekilde seçileceğine olan inancımız tamdır.
Milletimizin başı sağ olsun. Rabbim böyle felaketleri ve acıları bizlere bir daha yaşatmasın. 23'ünden bugüne kadar Ak davamızın bir ürünü olarak ülkemizin ve bölgemizin aydınlık geleceği için AK Parti çatı altında görmekteyim.
Diyarbakırlılar olarak hep birlikte tarih yazacağımıza inanıyoruz. Dürdane Beyoğlu hanımefendinin aday adaylığı başvurusunu aldık.
Demokrasi tarihinde yapılacak olan seçimde
Kendisine başarılar diliyoruz, yolu açık olsun, bahtı açık olsun.
14 Mayıs sadece ülkemizin değil, dünyanın odaklandığı, özellikle şer odaklarının ittifaklarla birleştiği, rakamlarla belirlenen masalarda kirli hesapların yapıldığı son 20 yılda Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde elde ettiğim değerli basın mensupları.
AK Parti davası şahıslar üstü davasıdır. Partimiz Türkiye'de milletin iradesini yansıtmaktadır. Diyarbakır'ımız, Türkiye'miz için çok önemli bir sürece girerken hepinizi mücadeleye davet ediyorum, dedi.
Bilindiği üzere bugün baharın gelişini müjdeleyen 21 Mart. Böylesine anlamlı bir günde anlamlı bir kararı açıklamak üzere burada bulunmaktayız. Bu kararı sizlerle paylaşmadan önce neden böyle bir karar verdiğimi birkaç cümleyle sizlere açıklamak istiyorum. Öncelikle 6 Şubat tarihinde meydana gelen asrın felaketi olarak nitelendirilen, ilimizde de hissedilen depremlerde ve geçen hafta bölgemizde meydana gelen sel felaketlerinde yaşamını yitiren tüm vatandaşlarımıza Rabbimden rahmet niyaz ediyorum. Ülkemizin ve milletimizin başı sağ olsun. Rabbim böyle felaketleri ve acıları bizlere bir daha yaşatmasın.
Kuruluşundan bugüne kadar AK davamızın bir neferi olarak ülkemizin ve bölgemizin aydınlık geleceği için AK Parti çatı altında görmekteyim. Demokrasi tarihinde yapılacak olan seçimde 14 Mayıs sadece ülkemizin değil, dünyanın odaklandığı, özellikle şer odaklarının ittifaklarla birleştiği, rakamlarla belirlenen masalarda kirli hesapların yapıldığı son 20 yılda Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde elde etmiş olduğumuz kazanımların sekteye uğratılmak ve adeta ülkeyi resmen kaosa ve eski Türkiye'ye döndürme özlemlerinin öne çıktığı bir tarih olacaktır. Bu yüzden her zamankinden daha fazla safları sıkılaştırıp liderimiz Sayın Cumhurbaşkanımızın yükünü hafifletip omuzlarından almalıyız. Ülkemizin ve milletimizin ve kadim şehrimize muhabbetle sevdalıyız. Bu necip millete ve kutlu davaya minnet ve hizmet borcumuz var. Rabbim nasip eder ve ak kadrolarımız takdir ederse Gazi Meclisimizde şehrimizi temsil ederek kadınlarımızın ve halkımızın sesi olmak istiyorum.
Ahmet seninle.
Ben sizinle gurur duyuyorum. 365 gün boyunca arşınladığımız Diyarbakır sokakları, dertleriyle dertlendiğimiz vatandaşlarımız niyetimizin ne kadar halis olduğunun şahitleridir.